Merhaba. Şu an Türkiye turumun 3. haftasındayım ve muhteşem doğasıyla Munzur Vadisi'nde, Munzur Çayı'nın tam dibindeyim. Kamp yapmaya karar verdiniz, ekipmanlarınızı ayarladınız ve nasıl başlayacağınızı bilmiyorsanız ilk olarak en sık tercih edilen kamp alanlarını nasıl seçeceğiniz, nereye dikkat edeceğiniz, ipuçları, artıları, eksileri ile ilgili detaylı bir video hazırladım sizin için. Başlıklar uzun olacak, yanda çıkacak ve açıklama kısmında da kısa yolları olacak. Oradan tıklayarak doğrudan onlara geçebilirsiniz. Yan çevirdik, tam ortada tutuyoruz. Kaçmaz. Kamp yapmaya giderken iki seçeneğimiz var. Ya kamp alanlarını seçeceksiniz ya da doğada bir yerlere kamp atacaksınız. İkisi birbirinden oldukça farklı olduğu için bu videoda size 5 ana başlıkta kamp alanlarını her yönüyle anlatacağım. Bir sonraki videodaysa doğada, yabanda kamp yaparken dikkat etmeniz gerekenler, artıları, eksileri ile ilgili detaylı bir video gelecek. Bu videoyu çekerken doğa sever 5000'den az, sanırım 4300 kişiydik. Şu an burada telefon çekmediği için net bir rakam söyleyemiyorum. Herkes sevdiği, tanıdığı birileriyle paylaşsa çok kısa sürede daha büyüyen bir kanal olabiliriz ve ben daha fazla içerik üretebilirim. Ayrıca kanala destek olmak isterseniz katıl seçeneği var. Böylece içeriklerin çekilmesine, yayınlanmasına siz de katkıda bulunabilirsiniz. İlk olarak kamp yapmaya gideceğiniz bölgede ne tür kamp alanları var bunları araştırın. Görsellerine bakın, nerede, neye yakın, çok rahat detaylı bir şekilde haritadan inceleyebilirsiniz. Google Maps'te ya da benzer uygulamalarda yorumlara göz atın. Bazen yanlı yorumlar olsa da geneline bakarak bir fikir edinebilirsiniz. Yorumlara bakarken dikkat etmeniz gereken çok fazla şey var. Eğer birileri gece gittiğimizde bizi kampa almadılar diyorsa ve kamp alanını kötülüyorsa bu aslında kötü bir şey olmayabilir. Bu sadece paraya önem vermeyen, kampın içindekilerin de rahatını düşünen, duyarlı ve ilkeli bir kamp sahibinin ilkelerinden kaynaklanabilir. Sahibi çok kabaydı, bizi apar topar çıkardı diyen biri, bazen gecenin bir vaktine kadar gürültü yapma lüksüne sahip olamayan birinin ve kamptaki diğer insanları önemseyen kamp yöneticisinin göstergesi olabilir.
Doğada geçirdiğim en kötü geceyi geçirdim. 3.45'e kadar yüksek müzik, silah sesleri, arada bağırmalar, çığlıklar geldi. Gece 12'de bunlar geldi. Derin uykumdan oldum cidden. Çok kötüydü, berbattı, sinek doluydu diyen birinin doğayla ilişkisi büyük ihtimal köy kahvaltısı düzeyinde olabilir. Nehir veya göl kenarında bir kamp alanına gidiyorsanız sineklerin bulunması çok doğal. Siz misafir, sinekler ev sahibidir. Ama bu bilgi dilerseniz sinek kovucu almanız için size fikir verebilir. Yorumlara kamp sahibinin vermiş olduğu cevaplar da çok önemli. Onlar emin olun yorum yapanların iki kadar en az size fikir verecektir. Birden fazla kamp yerini kıyaslayıp birine karar verdiğinizde öncesinde mutlaka arayın. Hele de yoğun dönemlerde yer bulamama ihtimaliniz de var. Aradığınızda mutfağı var mı, kaça kadar açık, alışveriş yapılacak yerler var mı, temiz su var mı, sıcak su var mı duş için, bu gibi bilgileri öğrenin. Böylece gittiğinizde daha hazırlıklı olursunuz ya da gitmeden önce hazırlığınızı ona göre yapmış olursunuz. Bazı kamp alanları uzun kalımlarda indirim yapıyor. Öncesinde aradığınızda bunu belirtin, belki bir indirim alabilirsiniz. Kamp alanı yola ne kadar yakınsa o kadar gürültü duyacağınız anlamına gelir. Geçen araba sesleri, korna sesleri, uykunuzdan olabilirsiniz. Kuş seslerinden çok araç sesi duyabilirsiniz. Haritadan iyice yaklaştırıp bakın. Yola çok yakın olan yerleri tercih etmeyin. Eğer geniş bir kamp alanıysa da yola yakın değil, biraz da içlere kurarsanız daha keyifli, rahat bir uyku uyuyabilirsiniz. Daha rahat kullanmak adına ortak kullanım alanlarına yakın kurmayın. Çünkü gecenin bir vakti tuvalete giden insanların ayak sesleri ya da tabak çanak yıkama sesleriyle uykunuz bölünecektir. Sürekli birileri çadırınızın önünde gidip gelecektir. Alışkın değilseniz rahat uyuyamazsınız, gürültü içerisinde olursunuz. Ondan mümkün oldukça biraz daha uzak bir yere kurun. Çünkü orayı kullanma ihtimaliniz günde 3-5 kezken uyku oldukça uzun saatler sizinle olacak. Giderken ihtiyaç duyacağınız şeylerin birçoğunu mümkün oldukça yanınıza alın. Dezavantajları kısmında üzerinden geçeceğiz ama kamp alanları genelde çok pahalı oluyorlar. Birçok kamp alanında elektrik alabileceğiniz yerler var. Bunun için bir uzatma kablosu ve çoklayıcı alırsanız çok daha rahat bir şekilde çadırınıza çekebilirsiniz.
En önemli avantajı, hele de yeni başlayanların çok işine yarayacak olan güvenli olmasıdır. Çünkü etrafı tamamen çevrili olduğu için dışarıdan bir yaban hayvanının ya da yaban fikirli birilerinin gelip sizi rahatsız etme olasılığı çok düşüktür. Bu madde hala geçerli mi bilmiyorum. Çünkü ben yıllardır kamp alanlarına gitmiyorum. Ucuzdur. Ya en azından otellerden daha ucuz olacağı kesin. Biraz daha konforlu kamp yaparsınız. Bazı kamp alanlarında buzdolabı bile kiralayabiliyorsunuz. Su, elektrik, tuvaletler, duş, her şeye rahat ulaşabilirsiniz. Ekipmanlarınızı bırakıp rahatlıkla gün içerisinde etkinliklerde bulunabilirsiniz. Yüzmeye, koşmaya, birçok şeye rahat gidebilirsiniz. Ama doğada bir yerleri kurduğunuzda biraz daha zor olacaktır. Saklamanız, gizlemeniz daha çok zaman alacaktır. Kamp alanlarında çok güzel insanlarla tanışırsınız. Benim Ege'de tanıdığım, Akdeniz'de tanıdığım muhteşem insanlar oldu. Hayatım boyunca görüşmeyi isteyeceğim ve karşılaştığım için çok mutlu olacağım çok güzel insanlarla tanıştım. Eminim siz de gittiğinizde sistemin dışında düşünen, doğayla, yaşamla iç içe çok güzel insanlarla tanışacaksınız.
İlk gece yalnız kaldım. İkinci gece komşularım vardı. Hoş geldiniz. İlk kampınızdı sizin de. Biraz kalabalıklaşınca artık ben buradan Ovacık'a gideceğim. Umarım yollarımız bir daha kesişir.
İnşallah.
Keyifti. Hem muhabbet, hem çay, hem size güzel yemekler, saç tavalar yaptılar, beslediler beni, semirttiler sağ olsunlar. Keyif oldu. İnşallah bir yerlerde yine yollarımız kesişir.
Aç kalamazsınız. Çünkü paylaşmaktan keyif alan birçok insana komşu olacaksınız. Ortaya toz pembe bir manzara çizmiş olabilirim. Şimdi de dezavantajlarına gelelim.
Ağaç kadar insan var. 3 ağaca bir ateş ve bir araba düşüyor. O kadar yoğun. Bu akşam burada kalırım. Sanırım yine ıssız olur. Umarım öyle olur. Yarın sabah da bu rakımda bir koşmuş olurum. Burayı iyi hatırlayarak gitmek istiyorum. Çünkü çok güzel insanlarla da tanıştım. Ama gece korkunçtu. Şu anda duman altı her yer.
Kendinizle, arkadaşlarınızla, doğayla baş başa keyifli bir zaman geçirme hayaliniz varsa bu biraz zor olabilir. Etrafı çevrilmiş bir alanda doğayla olan ilişkiniz çoğunlukla kısıtlıdır. Duyacağınız kuş sesleri azdır. Derin bir nefes aldığınızda soluduğunuz oksijene bazen yemek kokuları, mangal kokularının dahil olma ihtimali de oldukça yüksektir. Açık ve net söyleyeyim, öpülürsünüz. Dışarıda bir yerde su 3 TL ise siz orada 5 TL verirsiniz. Hatta bu konuda geçerli, deneyin göreceksiniz bir ilke var. Kamp alanı merkeze ne kadar uzaksa o kadar büyük öpülürsünüz. Kamp alanı merkeze 5 dakika uzaktaysa küçük öpülürsünüz. 10-15 dakika uzaktaysa, 30 dakika uzaktaysa, 45 dakika ve üstü uzaklıktaysa Genellikle çok kalabalık oluyorlar, çadır kent gibi oluyorlar. Hani sakin bir deneyim istiyorsanız kamp alanları çok da size göre değil. Bazı kamp alanlarında özellikle sınırlı sayıda kişi alıp belli bölgeler ayarlayıp öyle kamp yapmanızı sağlıyorlar ama genelde çok kalabalık oluyorlar. Gürültü yapanlar, horlayanlar, ağlama sesleri, çocuk ağlama sesleriyle çok yorucu olabiliyor. Hele de gün içerisinde yorulduysanız gece uyumaya çalışırken her ne kadar çocuklu kamp yapanları gördüğünüzde mutlu da olsanız sabaha kadar uyumadığınızda yabanda kalsaydım daha iyi olurdu demeye başlayabiliyorsunuz. Kamp yapmak için bir diğer seçeneğiniz de benim yapmaktan en keyif aldığım ve doğayla temasımın en yoğun olduğu doğada bir yerlerde kamp yapmak. Bununla ilgili daha önce bir video yayınlamıştım diğer kanalda. Ayrıca çok daha detaylı bir video da yakın zamanda gelecek. Destek olmak isterseniz beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Ayrıca beğeni paylaşmak dışında bir adım ileri götürerek katıl özelliğiyle kanala destek olan bu ayın takipçilerine de çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de destek olmak isterseniz katıl seçenekleri yukarıda ve açıklama kısmında olacak. Oradan ulaşıp kanala katkıda bulunabilirsiniz. Sizin de kamp alanları ile ilgili deneyimleriniz veya sorularınız varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Ben size orada cevaplayacağım. Bir sonraki videoda doğada veya yollarda bir yerlerde görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın.